Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Kötülerin Efendisi Black Hat'i inceleyeceğiz. Black Hat hakkında bulabildiğim her şeyi derledim ve hikayesi boşluklarla dolu bu karakter hakkında bulabileceğiniz en dolu videoyu hazırlamaya çalıştım. Bu videoyu izlemeniz ileride işinize yarayabilir. Çünkü Villionous'un yeni bir sezonu hakkında çalışıldığı söyleniyor. Villionous şu ana kadar sadece birkaç ülkenin Cartoon Network'ünde yayınlanmıştı. Yeni sezonun Max üzerinden tüm ülkelerden yayınlanacağı söyleniyor. Bu yılın sonunda veya iki bin yirmi dördün başında bununla ilgili bir açıklama yapılacak diye biliyorum. Tabii ki bu kesin bir bilgi değil ama ortada böyle bir iddia var. Size de bunu söylemiş olmak istedim. Black Hat'i tanıtmaya başlamadan önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir de şu kanala da artık bir abone olursanız harika olur. İzleyenlerin çok çok büyük bir kısmı kanala abone değiller. Onların desteğiyle bu kanalı daha da büyütebiliriz. Şimdi hemen tek tuşla aramıza katılabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olduğunuza göre vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Black Hat, Villionous çizgi filminin ana karakteridir. Kaç yaşında olduğu ve nereden geldiği bilinmiyor. Ancak bulundurduğu eşyalara bakınca çok çok yaşlı olduğu tahmin ediliyor. Black Hat'in geçmişi de tam olarak bilinmiyor. Doğrulanmamış olsa da hayatı boyunca kötülük yaptığı ima ediliyor. Black Hat, şeytani planlarının her zaman başarıya ulaşmasından sıkılmış ve sonrasında kötülükten emekli olup Black Hat organizasyonunu kurmuştur. Şu anda ise para veya ruh karşılığında diğer kötü adamlara satış yapan Black Hat organizasyonunu yönetiyor ve bu şekilde can sıkıntısını gidermeye çalışıyor. Şirketin amacı kötü adamlara ürün ve hizmet satarak kötülerin kahramanlara baskınlık kurabilmesi. Tabi bunun karşılığında belli bir ücret alıyor. Bu ücretler bazı zor durumdaki kötüler için çok ağır oluyorlar. Ve kötüler verecek bir şeyleri kalmadığında sonda Black Hat'e ruhlarını teslim ediyorlar. Ruhlarını kaybeden kötüler onun kuklası kölelere dönüşüyorlar. Black Hat'in ilk bölümünde bir kötüye imzalattığı kontratı Türkçe'ye çevirip ekrana koyacağım. Detaylıca bakabilirsiniz. Black Hat'in bunu yapmasının sebebi maddiyattan çok acıdan zevk alıyor olması. Black Hat başkalarını korkutmaktan ve işkence etmekten zevk alır. Hiçbir canlıyı sevmez ama acı çeken her canlıyı sever. Black Hat'in uyku gibi insani ihtiyaçları yoktur. İstediği zaman kendi gölgesinden bir baston oluşturabilir. Black Hat'in gerçek adının ne olduğu bilinmiyor. Ancak gerçek adını söyleyen herhangi bir ölümlünün anında öleceği söyleniyor.
İzlediğimiz çizgi filmlerdeki tüm kötülerin başının Black Hat olduğu iddia ediliyor. Samurai Jack'ten Aku, Gumball'dan Rob, Ben on Reboot'tan Vilgax, sürekli diziden Antipops, Powerpuff Girls'ten Him gibi kötülerle de ilişkisi görülmüştür. Black Hat'in Aku ve Powerpuff Girls'teki Him ile birlikte çekilmiş fotoğrafları var. Vilgax'a da Doktor Flag aracılığıyla bir Omnitrix yaptırıp temin etmiştir. Black Hat'in gücünün neredeyse hiçbir sınırı yok. Ayrıca çoklu evren üzerinde etkinliği olan bir karakter. Black Hat dördüncü duvarı yıkabilecek potansiyelde bir karakterdir ve bizim varlığımızdan haberdardır. Black Hat'in ne kadar güçlü olduğunu anlamak için şöyle bir örnek verebiliriz. Cartoon Network'teki en güçlü on karakter videosunda hazırladığım listede binlerce karakter arasından ilk beşe girmeyi başaran bir ikili vardı. Pops ve Antipops. İşte onların Black Hat karşısındaki durumları bu.
Como si todo el mal del universo. ¡Tardaste tanto! ¡Silencio!
Buradan bile Black Hat'in ne kadar güçlü olduğunu anlayabilirsiniz. Listeye sadece Türkiye'de yayınlanan çizgi filmleri kattığımdan listede Black Hat yoktu. Ama eklemem gerekirse Black Hat'i ikinci sıraya eklerdim. Neredeyse sınırsız güce sahip olmasına ve durdurulamaz güçleri olmasına rağmen hala Uzaylı X veya Galaktik Gladyatör gibi Celestial Sapienlere karşı şansı olabileceğini düşünmüyorum. Black Hat güçlü olmanın yanında ayrıca gizemli bir karakter. Pek çok kişi onun varlığını bile bilmiyor. O adın sadece şirketin adı olduğunu sanıyor. Black Hat organizasyonu sandığınızdan çok daha büyük ve çok daha köklü bir organizasyon. Villionous'un bir bölümünde Gumball annesinin çantasında Black Hat şirketine dair bir kart buluyor. Ve sonra o kartı aradığında Doktor Flag ile aralarında bir konuşma gerçekleşiyor. Bu sahnede Gumball'ın annesinin bir zamanlar bu şeytani organizasyonda çalıştığı ima ediliyor. Nicole bu organizasyona nasıl girdi, girdiyse nasıl kurtulmayı başardı, orası tam olarak bilinmiyor. Black Hat hakkındaki bir yanılgı ise O K K O'nun Crossover Nexus bölümünde Black Hat'in taşa çevrildiğinin gösterilmesi. Ancak tahmin ettiğiniz üzere Celestial Sapienler gibi birkaç üstün canlı dışında hiçbir canlının gücü Black Hat'e bu düzeyde bir zarar vermeye yetmez. Burada taşa dönen Black Hat değil, onun bir bölümde ortaya çıkan klonlarından biriydi. Doktor Flag onun bir klon olduğunu Villionous'un bir bölümünde doğrulamıştı. Zaten biraz düşününce Strike gibi birinin Black Hat'e zarar vermesinin mümkün olmadığını anlayabilirsiniz. Black Hat'in geçmişi zaman zaman diğer kötülerin başlangıç hikayelerine de dayanıyor. Gumball'daki Rob'a o kumandayı veren kişinin Black Hat organizasyonu olduğu tahmin ediliyor. Bunun yanında çizgi filmlerdeki birçok kötünün oluşmasında Black Hat'in payının olduğu da teoriler arasında. Bu kötüler arasında Pibi'de gördüğümüz virüs de var.
Ama uzun bir teori olduğu için ondan başka bir videoda bahsedeceğim. Bildirimleri açarsanız o video geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Black Hat, kötü adamların çoğunun kahramanları yenememesinden ve yanındaki yardımcılarının beceriksiz olmalarından çok şikayetçi. Ancak Black Hat'in hiçbir kahraman ile sahne önünde mücadeleye girdiği görülmedi. Zaten karşısındaki kahraman çoklu evrensel güçlere sahip bir karakter değilse bu kavga birkaç saniyeden uzun sürmez. Black Hat onu çok kolay bir şekilde yenerdi. Güçlerinin neredeyse bir sınırı olmamasına rağmen seri içerisinde kullandığı birkaç güçten bahsetmek gerekirse çizgi film içerisinde şekil değiştirme, telekinezi, portal açma, hava durumu, gölgeler, madde boyutu gibi birçok manipülasyon gücü, ışınlanma ve ışınlama gücü, kara büyü güçleri gibi birçok gücü gözüktü. Black Hat birçok farklı çizgi filmdeki karakter ile de iletişim kurabilmiştir. Doğrudan kendi ulaşmadıklarına da Doktor Flag ve ekibini göndermiştir. Doktor Flag ile ilgili elimde çok güzel bir teori var. Ama onu da başka bir videoya saklamak istiyorum. Ayrıca Black Hat, Adventure Time'daki Prenses Chiclet'i bir kahraman olarak değil kötü adam olarak değerlendirmiştir. Chiclet benim de pek sevdiğim bir karakter değil. Özellikle Finn'e yaptıklarından sonra. Sanırım bu konuda Black Hat ile aynı fikirdeyiz. Bunlar dışında Black Hat, Antipops, Aku, Rob gibi karakterlerin başarısız olmalarına ise başarısız olacaklarını biliyordum. Çünkü onların duyguları var. Sadece gerçekten kalpsiz bir kötü başarılı olabilir ve ben kalpsiz biriyim demiştir. Leech ise Black Hat'in övgüde bulunduğu çok nadir karakterlerden biridir. Black Hat hakkında benim topladığım bilgiler bu kadardı. Video için birçok kaynaktan bilgi toplasam da videoda kesin olmayan bilgilere pek yer vermek istemedim. Yine de Black Hat hakkında atladığım yer varsa ekstra olarak sizler de yorumlarda yazabilirsiniz. Böylece karakteri merak edenlere siz de yardımcı olmuş olursunuz. Villionous eski çizgi filmlerden yeni çizgi filmlere birçok çizgi film ile kesişimi olan bir çizgi filmdir. Bu yüzden umarım en kısa sürede Türkçe şekilde izleyebiliriz. Diyeceklerim bu kadardı. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.